Allah Azze ve Celle. Bugün de tekbirler duyuluyor meydanlarda. Bosna'da, Çeçenistan'da, Keşmir'de, Filistin'de, Irak'ta. Senin kan dökülmeyen savaşların yok artık ya Resulallah. Topraklar kanla yıkanıyor, gözyaşları kan olup akıyor. O merhamet yok artık. Adalet, emniyet yok. Yürekler bir olup çarpmıyor din kardeşleri için.
Şehit tahtında Rabbe gülümser, ah binlerce canım olsaydı der. Şehit tahtında Rabbe gülümser, canın bedeli bir sofradan yer.
Selahaddin'in torunları, bizler yılbaşını kutluyoruz artık. Varlığımızı hiç hissettiremediğimiz kardeşlerimiz kan ağlarken, biz hiçbir şey yapamıyoruz ya Resulallah. Savaşta bile onur olurmuş. Artık savaşlar da utanır oldu savaşlarından. İhanetler almış gidiyor. Bir sürü masum can veriyor. Dursun artık akan bunca günahsızın kanı ve dinsin artık akan gözyaşları.
Merhamet ver ya Rabbi insafsız gönüllere ve merhamet et kardeşinin derdiyle dertlenmeyenlere.
Esir olmuş bileklerimiz, elimiz, ayağımız. Esir olmuş gören gözümüz, işiten kulağımız. Esir olmuş bileklerimiz, elimiz, ayağımız. Esir olmuş gören gözümüz, işiten kulağımız. Bir gün dağlar yürür dağlar, bir gün güneşlersiz kalır. Tüm yıldızlar dökülür yere, yer söyler haberini. Adımlar bir meydana yönelir, bedenler taş kesilir. Sorulur bir gün, sorulur bir bir, sorulur bir gün, sorulur.
<laughs>